Geçemedim.
Oyun Bataklığı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sabit. Bugün eee Hunger Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beyler kendinizi tanıtın.
Ben Erdem.
Ben de Çağrı.
Ben koşuyorum.
Erdem geldim geldim.
Vıı.
Erdem arkandayım, bekle.
Havı.
Uçtunuz lan.
Biz uçmadık, sen geride kaldın.
Suya düştüm ben.
Oha lan, double chest'ten iki tane şey çıktı.
Lan yürü git lan yürü.
Öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim ne olur öleceğim öleceğim.
İki tane ne çıktı?
Oğlum öleceğim lan, yardım edin.
Bir tane ikili chest'ten bir tane şey çıktı. Ee, çürümüş patates.
Oha.
Sabit gel, öleceğim ben, canım çok az.
Oğlum ben şu anda kimseyi hiç koruyamam. Hiçbir şeyim yok. İki tane derim var.
Gel Sabit.
Ana Çağrı nerede?
Öldü herhalde.
Çağrı öldün mü?
Evet.
Gel Sabit, şuraya koyalım.
Yardıma gelmiyorsunuz.
Dur şurada chest var.
Chest olması lazım.
Allah Allah, sen bizi kuyuya atarken iyiydi.
Ku- kuyuya mı attılar?
Gerizekalı oğlum. Oğlum ben her zaman seni kurtarmaya çalışıyorum ya.
Oğlum senin yüzünden geçen el ben öldüm. Ama geçen öldüm.
Ender Pearl.
Geçen öldüm.
Aa, tahta kılıç.
Neredesin?
Öldürdüm seni.
Evin içindeyim.
Hemen yolunu yok.
Ah, adam var.
Bana orada bebe dalıyor, siz orada.
Ha, zehirli patates çıktı.
Sabit gel. Şu adamı öldürek.
Yürü.
Ayranın var mı?
Yok, hiçbir şeyim yok. İki tane demir.
Al Sabit, yemek attım. Gel, boş ver chest arıyor ya. Oo. Gel.
<laughs>
Al.
Ben eziyim.
<laughs>
Yürü gidelim.
Al. İki tane ayran attım.
İki tane iron mı?
He.
İki tane altın atmış.
Aman altın. Hep karıştırıyorum. Bak bir tane adam vardı. Nereye gitti o? Adamın nereye gittiğini görseydim öldürürdüm. Oha, adam burada.
Dal dal Erdem dal.
Ölecek. Sen kaç?
Öldürdüm. Öldürdüm taş kılıç.
Ben öldürdüm lan. Al Sabit al.
Olsun, ben de daldım en azından. <gasps>
Ayranın var mı Sabit?
Yok. Bir dakika Erdem bekle. O kadar item var ki.
Sabit adam adam adam.
Allah'tan taş kılıç geldi. Adam adam geberdim adam.
Geberdim mi? Ha.
Hayır. Adam adam geberdim adam.
Ölüyor.
Yok pardon, adam adam geberdi adam.
Ha, buradayım.
Öldürdüm.
Adamsın. Gel. Biraz daha chest arayalım.
Bir dakika Erdem, ben yemek yiyeyim. Öleceğim yallah.
Ha. Yemek yiyeyim deyince ben kahvaltı falan yapacağını sandım.
Evde tekim oğlum.
Ta ben kahvaltıyı nerede, ne zaman yaparım sen biliyor musun? Daha çok çok.
Sabit al. Aa, Steam var mı Sabit?
Yok hiçbir şeyim yok.
Al Sabit.
Aa ben chestplate giy giymeyi unutmuşum. Bunun gücü azmış. Heh.
Sabit al Sabit.
Oo, Ender Pearl. Na Erdem, Erdem bekle beni.
Sabit.
Vay boost'un mu çıktı? Boost mu çıktı?
Yok, o vardı. Elmasın var mı Sabit?
Yok oğlum ben elmas mı?
Sabit aç olduğun zaman söyle Sabit.
Tamam.
Bak.
<gasps> Pasta.
Potato.
Tamam tamam.
Sabit.
Balta oğlum alsana.
Ya ne yapacağım baltayı?
Mal diğer adamlar alır da bizi öldürür belki.
Ya bir şey olmaz, adam buraya kadar mı gelecek? Ki harbi la geliyorlar. İsmini gördüm bir tanesinin. Sabit kaç Sabit.
İki tane demirim mi var senin?
Sabit kaç Sabit. Sabit kaç Sabit.
Arkandayım arkandayım.
Kaç min boş Sabit. Burada hiç chest yok mu lan? Aa varmış. Aa boş. Sabit koş Sabit.
Mal diğer tarafı boş değil.
Yemin et.
Adam Erdem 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 Erdem.
Sabit kaç, Sabit kaç, Sabit kaç.
Lan daldım dalıyorum kaçamıyorum.
Tamam Sabit sen kaç. Sabit bir canı var. Öldü.
Aa! Ben yere çakıldım.
Öldün mü?
He? Ne oldu lan? Ender Pearl attım.
Ender böyle atarsan tabii ölürsün.
Oğlum ne bileyim altın elma yiyeceğim yerde yanlışlıkla ikiye basmışım.
Oo, gitti. Neyse sen beni çek.
Neyse Erdem'i çekiyoruz arkadaşlar. Aa, be bebe var Erdem koş.
Hani?
Şurada şurada çıkıyor çıkıyor çıktı.
Hani?
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Ben niye giremiyorum? Buradan mı?
Nerede? Neredesin?
Buradayım. Yok burası boş. Burası banyo herhalde.
O evin dışından çıktı.
Dışı nerede? Hani nerede?
Dur bir dakika oğlum. Ben senin kadar...
Adı ne adı?
O sağ tarafa doğru gitti oğlum.
Bu taraf mı?
Yolun oraya doğru gitti.
Ama şurada adam var işte. O mu?
Ha ha ha. Ah. Erdem demir kılıçla dikkat et.
Bende de var oğlum demir kılıç.
Ma buslarsın adamı. Ne yapacaksın ki? İleri git gider. Ben olaydım ben sen bana oltaya atardın, ben seni ileriye atardım.
Bende iki tane altı var.
Rü rü rü. Evet.
Oğlum sen niye Ender Pearl atıyorsun ki? Sen geri çekilecektin.
Oğlum altın elma yiyecektim, ölecektim.
Ya ben sana verirdim altın elma falan ya.
Sabah koşusunu yapıyoruz adamla.
Aa, Erdem şurada chest var. Evet. Şu anda Kemcican mı? Kemcican e, Erdem Erdem kapışması.
Yok oğlum, sonuncu da olmuyor ya.
Erdem kovalıyor, o kaçıyor. Evet, Erdem koşuyor. Erdem koşuyor. Kemcican takılmadı. Allah cezanı vermesin. Dur lan. Dur önüne çık. <laughs> Erdem bekle. Uçarak önüne çıkıyorum. Kaçma lan. Erdem dal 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 dal. Hayatın hatasını yaptı. Hayatın hatasını yaptı. Canı, canı çok az. <gasps> Erdem kaç. <laughs>
Oğlum ya, canım da dolmuyor var ya. Sen arkamda adam var mı diye de bak da.
Bakıyorum şu anda kimse yok. Evet bakıyoruz. Ortada bir kapışma. Ortaya yakın bir yer, yolda kapışma. Çok büyük bir kapışma. Çağrı nerede?
Ben de bilmiyorum.
Çağrı.
Çağrı öldü.
Yok öldü onu biliyoruz da şu anda nerede?
Yok da onda değil. Hayat gerçek hayatta. He?
Konuşmadan çıktı mı? Çağrı konuşmadan çıktın mı?
Aa, öleceğim öleceğim bu sefer de ben kaçıyorum.
Erdem geliyor!
Gelsin.
Erdem ne yapacağım biliyor musun?
Adama doğru götüreceğim.
Dolan, dolan çal.
Şurada adam var. Oo, adam iron set honey.
Baf.
Sonra da clean up yapacağım. Ah defol git. Ah öleceğim lan.
Erdem! Onlar kim mi? Aa onlar birbirine dalıyor Erdem kaç.
Bilmiyorum. Tamam şimdi clean up zamanı. Gel buraya.
The clean up. Demir kılı, demir setli olmuş, olmuşsun ama taht, taş kılıcı bulamamışsın. Demir kılıcı bulamamışsın. Tahta kılıçla dolanıyorsun da. Puh Allah belanı ver. Evet Erdem. Erdem koşuyor. Erdem Erdem de takılmadı, adam da takılmadı daha. Aa!
Ah kılıcımı çaldı. G G.
Aa Erdem biçti.
Yakınımda adam var mı söyle Sabit.
Bakıyorum. Nerede senin adın nerede? Oha Erdem, Erdem.
Hı.
O camların orada bir tane adam var camların köşesinde. Elinde tahta kılıç var.
Tam ol yaklaşınca söyle bana doğru.
Tamam şu anda onu takip ediyorum. Sadece camların oradan gidiyor.
Oha ateş yayılıyor la.
Kahverengi bir tane ev var. Onun orada.
Tamam. Üç tane altın elmam var.
Aa, chest açtı. Ağzıma.
Tamam.
Erdem.
Oğlum yangın başlattım lan. Şurada mı?
Camların köşesinde.
Camların köşesinde.
Ya camların oradan gidiyor.
Adı ne?
bir üç Dodi. bir iki üç Dodi.
Şuradaki kim?
Hmm.
G G. Diamond kılıç.
Öldürdü mü Diamond kılıçlıyı?
Yok. Yapacağım. Sen adam var mı diye bak.
Erdem bu adam nerelere gelmiş? Şu bir iki üç Dodi'den şüpheleniyorum.
Anne. Adamlar nerede? Sen çabuk söyle. Çıkacağım. Yemek yemem lazım.
Aa, iki tane adam e, bir tane evde. İki tane.
Ya şu tarafa doğru gidiyorum.
E, yolda adam var, yolda adam var, yolda adam var.
Adam var mı? Bu tarafta mı?
Yok şu hani biz seninle bir eve girdiydik.
Aha burada ya oğlum.
Hani.
Ya senin yapacağın şey ya.
İki tane adam var, iki tane adam var. Üç oldu.
Alırım. Alırım. İnşallah.
Evet. Erdem yılın şeyini mi yapıyor? Yılın şeyini mi geliyor? Yılın yılın mucizesi mi geliyor? Erdem bir. Erdem bir. Erdem bir, onlar sıfır. Erdem iki, onlar sıfır.
Diğeri nerede?
Arkanda, arkanda gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Gelin lan buraya. Üçünüzü de atacağım.
Erdem iki kişi öldürdü. Erdem bir attı adamları. Erdem
Anne. Ya hemen geliyor. Bitecek. Az kaldı zaten.
Evet. Şu anda Erdem gidiyor. Erdem acayip bir açıyla geldi.
G G.
Üç kişiyle öldürdü Erdem. Erdem üç kişiyi de öldürdü.
Tabii oğlum burada. Reis.
Evet, Erdem dört, Erdemler dört kişi kaldı bu arada.
Nerede nerede nerede? Saat nerede çabuk söyle.
bir iki üç bir iki üç de hala ka-, kayıplarda. Homie boy, homie boy. Homie boy nerede lan?
Herhangi biri, herhangi biri.
İkisi de yok şu anda orta. Ya var da senden uzaktalar ben herhalde.
F üç A. Bakayım F üç A.
Ortanın üstündeler Erdem. Ortanın üstündeki evin oradalar.
Ortanın üstündeler mi?
Ortanın üstündeki evin oradalar. Birinde taş balta, birinde demir kılıç var.
Şurada mı? Şurası mı?
Dur bir dakika, yanına geliyor.
Şurası mı?
Hayır hayır. Orta, ortayı gördün ya.
Orta burası.
Tamam. Oradan yukarıda bir ev var.
Şura mı?
Ya böyle merdiveni var.
Aha şura.
Merdivenle çıkıyorum.
Ha ha ha.
Kocaman.
Ha ha, onun içindeler.
Gördüm.
Birinde taş balta, birinde demir kılıç. Aa.
Hala üç tane altın elmam var.
Geliyorlar, geliyorlar. Dur.
Geliyorum anne. Az kaldı, bitecek.
Bir dakika Erdem. Erdem içinde bir tane adam. Hangisi içinde? Aha, taş baltalı geliyor. Aa, demir kılıçlı geliyor Erdem. G G kuvvet öldürdü.
Öleceğim.
Öldürdü Erdem. Allah, adam ne yaptı ya?
Katliam. Adam geliyor mu yanıma?
Erdem ne yaptın la? Kaç tane adam öldürdün?
Bilmiyorum ki. Sayamadım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ya bekle, az kaldı zaten, bitecek.
altı tane adam öldürmüşsün lan.
Az kaldı anne, bitecek. otuz saniye sonra bitecek zaten. Diğer adam nerede?
Diğer adam bir, iki, üç, dört mi? Hala camlı. Aa, bir tane eve girmiş. Adam müzik kutusunda şey müzik çalıyor. İşsiz.
Şu gereksizleri chest'e boşaltayım.
Lan nereye girmiş lan bu?
Aha, deathmatch.
Aa, deathmatch. Deathmatch.
Oğlum, ezik lan bu. Aa, A F K mı lan? Bekleymiş. Neyi bekliyorum lan? <laughs> Salağa bak.
Tamam de dal.
Verdim ben verdim.
Tamam de. Dal.
Ya defol git ya.
Aa, Erdem kazandı. Erdem kazandı. G G yazmış gene ya. Erdem helal. Oyun bataklığından da bugün de heyecan dolu ve Hunger Games oynadık arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi yayınlar.